Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben, sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli, mucize dolu bir hafta diliyorum. Dilerim haftanız güzel geçer sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki burada bir dua çemberi başlattık arkadaşlar. Ve burada arınmaya, şifalanmaya niyet aldık ve sizler de kendi adınıza niyetlerinizi tutaraktan okuyabilirsiniz. Okuyamıyorum diyen arkadaşlarımın adına da ben buradan niyet alıp okuyup hediye ettim. Şifa olsun, ışık olsun, dilerim her şey tez vakitte gönlünüzce olsun. on bir İhlas, on bir Ayetel Kürsi, on bir Fatiha ve biliyorsunuz ki Fetih Suresi İsmi Azam sizler adına hediye edildi. Allah yerine ulaştırsın ve tez vakitte göz aydınlıkları nasip etsin. Ve kolektifin de en yüksek hayrına olsun diyerekten de sizler için fincanımı kapattım. Ve bu video karşınıza çıktıysa siz size uyanları baz alın. Enerji tabii ki uymayabilir ve burada iptal edebilirsiniz. Sizlerden ricam sevgili dostlar, videoları beğenerek kanala abone olarak enerjileri de ayrıca çoğaltmış olursunuz. Sizler bana ayırdığınız vakitten dolayı, bana duyduğunuz güvenden de dolayı sizlere ayrıca sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum ve ben iyi ki sizlerleyim. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Çok reklamlar çıkıyor. Gerçekten ben videoyu mu izleyeyim, reklamları mı izleyeyim? Sizlerden bir ricam olacak. Zahmet olmazsa, yani sitem enerjisi gönderene kadar videoları atlayarak ya da destek olmak istiyorsanız da oradaki izleyeceğiniz bir video sadece dokuz saniye gibi düşünebiliyor musunuz? Yani burada bir kuruş, iki kuruş bir destek olmuş olacaksınız. Videoları izleyerek, kanala abone olarak buradaki tabii ki YouTube'un da bizlere verdiği bir karşılık var. Ve sizler bunu izlerseniz, destek olursanız da sevinirim. Ve şu anda, e, bunu ayrıca iletmek istedim. Bakalım ben sizlere neler fısıldayacağım duru görü enerjimle. Evet, büyük bir sıkıntı atlatmışsın ve tam da şurada göstermek istiyorum. Çok güzel bir balığın yansımış sevgili arkadaşım. Bir nasibin, göz aydınlığın geliyor. Ve bu göz aydınlığı sadece burada belirtmek istiyorum ki tarih olarak ne zaman dinliyorsan dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu çok net çıkmış ve balığın da şurada göstermek istiyorum. Çok güzel bir göz aydınlığı, o kadar mutlu olacağım bir haber alacaksın ki yani yerinde duramayacaksın bu haber karşısında. Bu da dokuzlu vakitlere kadar senin önüne geliyor. Ve bu haberi iki kişiyle paylaşacaksın. İnşallah tez vakitte olsun, değil mi? Evet, telveleri incelediğimde yoğun bir dönem başlıyor sizler için. Fala ne sorduysanız ama daha çok neleri merak ediyorsanız. Burada yoğun bir dönem enerjisi hissediyorum. Evraklı işlerinizde ya da para işlerinizde ya da burada Eee, beklediğiniz bazı konularla ilgili artık, eee, halletmek adına çok yoğun bir döneme gireceksiniz. Evrak işleriniz varsa halledeceksiniz. Parayla ilgili hakkınız olan bir şey bekliyorsanız, hakkınız olan bu çalıştığınız, daha önce, eee, emek verdiğiniz bir iş yerinden olabilir. Daha önce birine elden para vermişsinizdir, dostunuzdur, arkadaşınızdır. Ama hak ettiğiniz, hakkınız olan beklentileriniz var ve bu dönem bu beklentilerle ilgili. Birkaç ay öncesi sanki, e, bu para verilmiş ve alamamış olduğunu ve şimdi adaletin yerini bulacak olduğunu ve o hak ettiğin, e, karşılığı alacak olduğunu da sana yine müjdeleyebilirim. Balığın çıkması zaten biliyorsunuz ki her şeye yorumlanabilir. Kısmettir, nasiptir, evliliktir, şanstır, bolluktur, berekettir, yeni bir anlaşmadır, yeni bir görüşmedir, yeni bir ortamdır. Balık enerjisi tamamen şu an, e, telveler dış tarafta duruyor fincanın ve, e, belki de balık burcusun sevgili fal sahibi arkadaşım. Çabalarım, mücadelelerim var ve gerçekten şimdi artık rahat bir nefes almak istiyorum. Artık hiç kimseyi duymak, dinlemek, görmek istemiyorum. Çünkü bana iyi gelmeyen insanlar var diyorsun. Ben de onlar için zamanında çaba, emek, mücadele verdim. Artık şimdi önüme bakmak, çok da rahat bir nefes almak istiyorum. Peki bu rahat nefes için bana bir alan açılacak mı? Peki ben üzerimdeki sorumlulukları atabilecek miyim? Ben de rahata erebilecek miyim? Gayem ve çabam ve duam ve amacım bu yönde. Elbette ki karıncanın ayak sesini duyan Yüce Rabbim senin de burada kırık kalbinin, çabanın, emeğinin de burada duanın da sesini duyuyor ve bir göz aydınlığı daha geliyor hanenizin üzerinde. Burada beyaz bir kuş yansımış sevgili arkadaşım. Rahat bir nefes, rahatlık bir dönem enerjisi, beklentilerini e, burada alacağın cevaplar, mesajlar, gelişmeler olacak olduğunu da beyaz kuş bize söylettiriyor. Evet, e, burada rüyalar görüyorsun. Biraz gördüğün rüyalarla ilgili sıkıntı ve etkisinde kalmış olduğunu bana hissettirdi. Ve bu sıkıntıda kaldığın özellikle e, birkaç vakitler öncesi. Çevrendeki insanlarla ilgili gıybetini yapan ve sana düşmanlık enerjisi besleyen kişilerin olduğu ve gerçekten baktığım zaman hissettiren şurada e, kara bir yılan çıkmış. Çok özür diliyorum. Ben hayvanları çok severim. Ama tabii ki telvelerde, rüyalarda e, bu tarz enerjiler yansıdığında iyi sayılmaz. E, burada kara bir yılan çıkmış ve zarar verme çabasına girmişler ve siz bunlarla çok uğraşmış olduğunuzu ve bu da artık e, sana gerçekten bir sıkıntı vermeye başlamış. Burada e, bir hocaya benzer gibi böyle kısa boylarda e, kara suratlı bir hocaya benzettim ben.
Burada bir tılsımlar enerjisi ayrıca hissettirdi bana. Sürekli, e, sürekli burada sizinle ilgili bir işlem yapıldığını ve bu işlem de senin bu gördüğün rüyaların, sıkıntıların etkisi, geçmiş dönemlerin düşmanlıkları, e, kapanmayan bir hesap var. Belki bu hesap atalarınıza da dayanıyor olabilir. Ama buradaki durum e, bana iyi enerji hissettirmedi. Lütfen kendinizi okuyup koruma altına alın. Hatta dualarınızın e, sayısını yükseltin. Ve inşallah burada dediğim gibi bir kadın tarafından e, Y ve S harfinde, Y ve S harfi, M harfinde, Ş harfinde bir kişi işlem tekrarı yapıyor ve e, kökten çözülmesi gerekir aslında. Burada biraz zarar ve sıkıntı e, tabii ki önünüze düşmüş. Bu da maddi ve manevi yönden bir musibet yaşanmış ama artık bundan sonra bazı şeylerden uzaklaşacak, bazı şeylerden de e, tamamen arınmaya da başlayacaksın ama kökten çözülmesi gerekiyor. Yani bir destek alman gerekiyor. Sen okuyamıyorsan okuyabilen bir kişiden destek al. Daha da çok ısrarlı, daha da ara vermeden, hani kökten çözüm nasıl olur? Dualara ara vermeden ve üzerinde ısrar edilen dualar, bilirsiniz ki Rabbim her zaman kolaylık versin ama burada üzerinizde ağırlık, evladınızın nasibinde, kısmetinde, işinde buradaki sıkıntı e, geçmiş dönemlerin düşmanlıklarından ve tamamen tazelenmesiyle kaynaklı ve üzerinizde bir musibet eksik olmuyor, hastalık var, hanenin içerisinde yıkım var ve burada toparlanmak istenilmiş ve bir şeyler düzene sokulması istenmiş ama bir türlü düzene ve bir türlü artık e, beklentilerinle ilgili burada göz aydınlığı yaşayamamışsın. Ama şimdi yine bunu müjdeleyen bir balığın, bir beyaz kuşun çıkması, aldım kabul ettim deyin ama tedbir sizden, başarı yüce Rabbimden. Yine de okumalarınızı bırakmayın ki auranız düşmesin. Yani yıldızınız düşerse çok çabuk nazara, çok çabuk da bu tarz büyü ve negatif enerjiler aurası zayıf olan, yıldızı düşük olan kişilere hızlıca sirayet eder. Yani bir boşluğunuzda yakalayabilir. Bunu ayrıca söylemek istiyorum. Evet, şimdi telveleri incelediğimde e, ben başardım dediğiniz bir dönem başlıyor. Duygusal yaşamınızda zorlukları yeneceğiniz, en önemlisi e, maddiyattan dolayı ertelediğiniz bir hayalin gerçekleşmesi ile hanenizde yaşanan e, bazı e, gerginlikler sona erecek olduğunu, düşman çatlatacaksınız. Az önce de düşmanlar tazeleme yapıyor dedim ya, İnşallah bunun da üstesinden gelir. Bu düşmanları da çatlatırsınız. Bereketli ve güçlü bir dönemin enerjisiyle güzel şeyleri başarmak adına e, enerjinizde yükselmeleriyle beraber bir burada e, şöyle bir durum var. Yükselmesiyle beraber bir kapılar açılmaya başlıyor ki size bu kapı bolluk ve bereketi müjdeliyor.
Bir de bekar arkadaşlarımıza nasip ve kısmet de geliyor ve aradığınız bir insanı bulacaksınız. Yani sizin e, hayallerinize, sizin isteklerinize bu kişi çok yakın. Aradığınız insanı da bulacaksınız. Ama biraz e, gizemli kalman çok senin hayrına olacak. Çünkü senin hayrına olması çok daha iyi olacak. Birazcık hani derler ya, e, ağzının böyle fermuarını kapat. Yeni bir tanıştın, yeni bir kısmet geldi ya da bir şeylerin yeni bir şeyler önüne geldi. Senin hoşnut olacağın şekilde. Bunu e, çevrenle bir süre paylaşma lütfen. Çünkü çevre biliyorsun ki düşman, e, burada hasetlik, kıskançlık, fesatlık, düşman her zaman kendini e, böyle iyi günlerde belli edebilir. O yüzden de nazara gelme sevgili arkadaşım. E, bu kişinin enerjisi sana çok iyi gelecek. E, dile getirir. E, paylaşırsan yine diyorum ki biraz nazar enerjisiyle e, sıkıntı olabilir. Zaten sizin hanenizde nazardı, sıkıntıydı, eksik olmamış, geçmiş olan aylar içerisinde. Çok paylaşma. Evet, e, bu kişi sana çok iyi gelecek. Aslında evlenmiş, ayrılmış da olabilir ya da bir yüzükten dönmüş de olabilir bu kişi ya da siz de olabilirsiniz. Ben toprak enerjileri ve hava enerjileri çok net hissediyorum ve güzel de ilerleyeceksiniz. Çok da güzel ilerlemeler olacak olduğunu söyleyebilirim. Şöyle her ikisini de destekleyeceğim. Evet. Bu arada e, teşekkür et tuşunu soran arkadaşlarım, oradan yapacağınız bağışlar, yardımlar tamamen ihtiyaç ve yardım tarafına iletiliyor. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Tabii ki üçlü beşli gönlünüzden kopuyorsa, o anda içinizden geliyorsa neden olmasın. Bir hasta var. Bu hastanız uzakta. E, sadece size ihtiyacı var ve bu uzak hastanızın yanına gidiyorsunuz inşallah. Ama hastanızın ağzından çıkacak bazı sözler var. Duyacaklarınız sizi çok şaşırtacak. Lütfen tepki vermeyin. Birileri hakkında bir şeyler söyleyecek size. Evet. Dışarıdan gelecek biri var hanenize. Ee, evet, dışarıdan gelecek biri var. Hanenize geliyor ve bu gelecek kişi biraz merak enerjilerinde ve iğneleyici konuşma, tahrik edici konuşmalar canınızı biraz sıkabilir. Bu kişiyle fazla enerjiniz tutmuyor. Ee, kendisi böyle buğday tenlere yakın. Kendisinin yanında e, bir de iki tane çocuk var. Ama bakın Z ve Y harfinde, D harfinde, İ harfinde bir kişi uzaktan geliyor. Siz böyle bir e, duraksayacaksınız. Aslında taviz de vermek istemeyeceksiniz.
Bu kişi iğneleyici konuşmalarından, yaptığından da çok etkileneceksiniz sonrası. Siz ona kapınızı açıp sofranızı oturtturup, e, iyi ağırlamaya çalıştıkça o sizin enerjinizi ve sabrınızı zorlayacak olduğunu ve sonrası sinirlerinizi bozmaktan başka bir şey yapmayacak size. Sadece ortamı germek ve sadece, e, laf almak, laf taşımak amaçlı geliyor bu kişi. Buna karşı böyle biri varsa temkinli ve dikkatli olun. Amacı önünü kesmeye çalışmak. Sen bununla baş edeceksin ama çok net söyleyeyim. Sen bununla baş edeceksin ama iyi niyetle gelmiyor. Ee, iyi niyetle gelmediğini <clears throat> sesimden de anlıyorsunuz değil mi? Ee, hisset-, hissediyorsunuz, beni az çok tanıyorsunuz üç yıldır benimle daim olan sevgili ruhtaşlarım. Kötü enerji insanı sesine de etki ediyor. Ama, e, amacı senin önünü kesmek ve senin de kafanı karıştırmak, biraz da iğneleyici laflar sokmak ama sen bununla baş edeceksin. Üç kişi, e, burada baş başa vermiş, e, çok önemli bir karar aşamasındalar ya da bir karar alınacak. Yani ortaklaşa bir şey yapmak adına belki bu üç kişi bir araya gelip planlar yapılacak ve önemli bir karar alınıp, e, güzel bir yol çizilecek. Bu bir iş kurumu olabilir, iş arkadaşlarınızla olabilir, ailenizle olabilir ama, e, çok güzel bir yol çizilecek bu karar sonrası. Bir davanız mı var? İş mahkemesi, aile mahkemesi olabilir. Şahsi bir mahkemeniz de olabilir. Ee, böyle bir kalabalığın içerisinde görüyorum. Kalabalıklar var ve, e, kalabalığın içerisinde hareketli konuşmalar yapılıyor. Çünkü bakın insanlar sıkıntılı ve bir kalabalık içerisinde ve burada buna benzer, e, aslında bir konuşma, buna benzer bir durumlar da olabilir. Mahkeme de olmayabilir ama birileri bir karar verecek. Bir, e, kararın sonrası bir sonuç beklenecek ve bu sonuçta bir gün, bir hafta, bir ay en geç ya da ayın birlerine kadar, e, size sunulacak. Bu karardan memnun olacaksınız ama biraz tabii ki ödeme de elinizden çıkabilir. Ve, e, zamanında sizi çok yalnız bırakmış ve gitmiş ya da zamanında, e, birçok konularla ilgili ailenize, aile büyüklerinize da karşı bir kırgınlığınız olduğunu hissettirdi bana. Çünkü burada sürekli gözleriniz arkada kalmış ve, e, bir büyük yansıdı, bir aile büyüğü, bu anne tarafı ya da anneniz ya da babanız ama siz bir aile büyüğünüze kırgınsınız. Zamanında sizi bırakmış, gitmiş ve gerçekten burada yarım ve sıkıntılı bir durumdayken sizlere burada sırtını dönmüş olduğunu hissettiriyor. Ama bir konu tekrardan gündeme gelecek ve çünkü çok derin bir kırgınlığın, derin bir yaraların var. Aslında, e, konuşmaya çalışacaklar. Bu konuşma seni pek ikna edecek gibi de durmuyor. Çünkü çok derinden kırgınsın bu kişilere.
Ertelenen bir iş var ya da ertelenen bir işlerin mi var? Bir türlü ilerleyemeyen, hep sürekli önüne engel gelen işlerinle ilgili bir sıkıntı, bir keder yaşamış olduğunu ve artık bu ertelenen işlerin her neyse e, burada artık e, kolları sıvayacak ve bunları halletmeye çalışacaksın. Ve ben burada çok net hissediyorum ki e, sen kollarını sıvadığında, sen artık karar verdiğinde olumlu bazı gelişmeler oluşmaya başlayacak. Bir de deniz atı yansımış. Deniz atının çıkması çifte kısmettir. Muradına ereceksin demektir. Ve muradına erdikten sonra da sen bir şehir, bir ülke değiştireceksin sevgili fal sahibi arkadaşım. Akrabalar arası ee, biraz kışkırtmalar, laflar, sözler, ee, bazı karışıklıklar var olduğunu ben burada hissediyorum. Bu da sizi biraz tedirgin ediyor. Aslında akrabalar arası ya da eşinizin akrabalarıyla ilgili mi bir kışkırtma, e, bir tedirginlik enerjisi alıyorum. Çünkü bazı sıkıntılar var. Bu da sizi gerçekten midenizi bulandırmaya başlamış. Belki de mirasa dayalı, belki de aile şirketi, bilmiyorum. Ama e, burada elinde tesbih çeken, elinde tesbih çeken bir bayan enerjisi yansıdı. Esmer, orta ten, e, orta boylarda, esmer tenlerde, orta boylarda olabilir. Bu bayanın e, kafası kapalı, normalde açık bir bayan ama tesbih var elinde ve bir şeylerle uğraşıyor. Çok da e, hayırlı uğraşma olmadığını hissettirdi bana. Bugünlerde bir takip edin. Sürekli baş ağrınız, sürekli midenizde yanma, karınınızda şişmeler, uykusuzluklar yaşayabilirsiniz. Sanki size bir enerji göndermesi yapıyor. Bu mirastı, para konusuydu. Bu hak konularla ilgili sanki e, size bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve e, yanında da akrep yansımış. Akrebin yansıması üzerine ben bunu konuşuyorum. Bakın, akrep iyi değildir. Ama bu e, fenalığı, bu düşündüğü zihin kirliliği kendi başına dönecek olduğunu söyleyebilirim. Lütfen temkinli ve dikkatli olun. Bu e, dönem özellikle iş ve sağlık olarak temkinli ve lütfen de ayrıca dikkatli olun. İş ve sağlık konuları ile ilgili çalışıyorsanız kariyerinizde ve eğitim hayatınıza kadar da tabi tutulabilir. Rakiplerinize karşı lütfen dikkatli olun. Çünkü bir hareketlenme var iş yerinde, bir telaş, böyle bir hareketlenme var. Ee, siz de bir şey kazanmak istiyorsunuz ama önünüzde rekabetçileriniz var. Sağlık olarak da bu rekabetlerden kaynaklı stres, olaylar, durumlar e, tabii ki tansiyonunuzu tetikleyebilir ve ciddi bir şekilde stresten kaynaklı enerjiniz de düşebilir. E, bu yüzden temkinli ve dikkatli olun sevgili arkadaşlarım.
Biri sizi ya kandırmış ya da kandırmak üzere. Dikkatli olun lütfen. Yine bir uyarı var. Ee, ya değerli olan bir şeyi elinizden almak üzere ya da almış. Burada bir para ya da değerli bir şey, dolandırılmalara karşı parayla ilgili, evraklı işlerle ilgili lütfen temkinli ve dikkatli olun. Ee, ama bir yıkım yaşadıysanız, değerli bir şey elinizden alındıysa, bir paranız ya da farklı bir şeyiniz, bu durumu yaşadıysanız eğer, e, yaşatan kişiyle ilgili bir haber alacaksınız ve sana kötülük yapan, sana fenalık yapan bir kişiyle ilgili bu haberi alacaksınız. Çünkü bu kötülük, bu fenalık kendi başına dönecek olduğunu ve, e, burada şöyle de bir durum var. Evet, kendi başına dönüyor. Bakın, hane tabağı gerçekten sıkıntılı. Bilmediğiniz, tanımadığınız, e, insanlarla lütfen bu dönem, e, polemiğe girmeyin, tartışmaya lütfen girmeyin. Trafikte olsun, e, yolculuk esnasında olsun, kalabalık ortamda olsun birdenbire parlayabilir, birdenbire tartışma gibi bir şeyler olabilir. E, zarafetinden lütfen ödün verme, lütfen prim verme. E, burada belki de aile ve kardeşlerle ilgili bir gerilim olabilir. Eşinle ilgili bir anda gerilim, bir anda tartışma olabilir. Bir şeyler duyup bir şeyler göre, görebilirsin, önüne gelebilir. Seni rahatsız eden, e, bir mesaj ya da bir haberler olabilir. Senden habersiz bir şeyler yapıldığını duyabilirsin gibi gibi. Lütfen zarafetinden ödün verme, lütfen tartışmaya girme. Enerjini düşürmelerine izin verme sevgili arkadaşım. Burada on yedi ve on dokuz, özellikle yirmi üç yirmi altı rakamlarını bir takip et. Burada inşallah bütünün ve evrenin en yüksek hayrına olsun diyerekten bir sözleşme, bir imza, belki evlilik imzası, belki de bu iş imzası, belki de projelerinle kendi namını, soy ismini duyurmakla ilgili bir imza da olabilir. Ama sana bereket ve uğur getirecek, şans getirecek olduğunu da söyleyebilirim. Bereketli, uğurlu ve şanslı olsun. Dilerim kolektife ışık olsun sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki ben tamamen sizlerin bana gönderdiği enerjilerle konuşuyorum. Burada siz size uyanları baz alırsınız. Enerji size uymuyorsa da iptal edersiniz. Tabii ki benim kanalımı destekleyen ve, e, burada beğeni atan arkadaşlarım, e, için geçerli. Çünkü kanala abone olmadan yirmi dakika hayranlıkla izleyen arkadaşım, demek ki hayranlık enerjisi bıraktığım için buradan bu mesajı vermek istiyorum. Rica ediyorum. Bu da benim işim ve ben de tabii ki sizler de takdir edersiniz ki bir hak, e, talep etmek durumundayım. Ama sizleri çok seviyorum. Tanımasam da görmesem de enerjinizi, saygınızı çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Huzurlu haftalar.